Bu derste nasip olursa tefsir okumaları gerçekleştireceğiz. Bu çerçevede okuyacağımız metin daha önce ilan ettiğimiz üzere İbn Aşur tefsirinin 28. cildi olacak ki İbn Aşur tefsiri her cilt bir cüzü içerir, ihtiva eder. Bir cüzün tefsirini görürsünüz orada. Dolayısıyla aynı bu demektir ki 28. cüzün mushaf tertibi itibariyle tefsirini okuma imkanı bulacağız. Tabii bu cüzü seçmemin özel bir nedeni var mı? Şöyle söyleyeyim, daha ziyade ağırlıklı medeni surelerden oluşuyor. İkincisi, muhteva zenginliği bakımından bize hem Kur'an-ı Kerim'e vukufiyet noktasında hem de İslami ilimlere vukufiyet noktasında katkı sunacağını düşündüğüm bir muhteva zenginliğine sahip. Üçüncü olarak da belki sureler çok uzun değil. Bir süre sonra bir başka sureye geçmenin bize vereceği yeni bir heyecan olabilir. Bir tenevvu, çeşitlilik insanda biten bir şey, yeni bir şeye başlıyor olmanın verdiği heyecanı sürekli, ilgiyi sürekli tazelemesi açısından da önemli olduğu kanaatindeyim. Tabii niye İbn Aşur tefsiri? Bence bu da cevaplanması gereken bir soru. Amacım burada sadece bir metin okuması yapmak değil. Biz metin okuyacağız. Bu tefsiri böyle kelime kelime okuyacağız. Allah izin verirse inşallah. Yani bu cüzü okumaya çalışacağız. İbn Aşur tefsiri bir tefsirde olması gereken bütün özellikleri rivayet boyutuyla, dirayet boyutuyla, alet ilimleri dediğimiz dil ve belagat boyutuyla hakkını veren bir tefsir olduğu kanaatindeyim. Malum İbn Aşur Tunuslu bir ilim adamı, Tunus müftisi, belki müftü olmasının da şeyi olabilir, etkisi olabilir bu tefsiri seçmemizde. Ama görebildiğim kadarıyla az önce ifade ettiğim gibi rivayetiyle, dirayetiyle, alet ilimlerine yani Arap dili ve belagatına vukufiyetiyle gerçekten bir tefsir okunurken bir insanın gezinmesi gereken ne kadar alan varsa hepsini kendi içinde taşıyan, bunları içeren, ihtiva eden bir metin olması hasebiyle, bir tefsir olması hasebiyle de seçtim. Mufassal bir tefsirdir. Göreceksiniz, rivayetleri falan tartıştığını göreceksiniz ve bunlar neticesinde Bazı problemli meselelerde özgün izahlara gittiğini göreceksiniz İbn Aşur'un. Onun dışında İbn Aşur hakikaten bugünün insanı, 1973'te vefat etmiş, bu asrın problemlerini bilen bir insan. Bunun da önemli olduğu kanaatindeyim. Hem klasik birikimi bize aktaracak bir alim, hem de bu klasik birikimden bugünün problemlerine dönük çözümler üretecek bir ilim adamı olması hasebiyle de önem arz ediyor. Aksiyon adamı, kendi ülkesinin bağımsızlığını da etkili olmuş. Cezayir'in mesela bağımsızlık hareketinde öne çıkan İbn Badis gibi alimlerin hocalığını yapmış. Hem ilim adamı, hem müfti, hem üniversite hocası, bir akademisyen, hem de ülkesinde bürokratik manada üst düzeylerde görev yapmış, o ülkenin eğitim öğretim faaliyetlerinin daha iyi olması yönünde ciddi çabalar harcamış birisi. Bu dünyayı biliyor, bu asrı biliyor, bu asrı iyi biliyor, iyi tanıyor. Bu asrın problemlerini bilmesi hasebiyle günümüzde İslam'a ve Kur'an'a yaklaşımda nasıl bir yaklaşım sergilenmesi gerektiğinin çok farkında ki bunu başka alanlarda görebiliyoruz. Çok yönlü bir adam. Yani sadece bir müfessir kimliğiyle öne çıkan birisi değil. İyi bir fakih, iyi bir hadis alimi. Fıkıh derken sadece fıkhın furu fıkhı değil, özellikle günümüzde fıkhın daha, fıkhi düşüncenin daha külli esaslar çerçevesinde yürümesini ifade eden, yani makasıd-ı şeria dediğimiz alanda makasıt ilmini bilimsel bir disiplin haline getirme yönünde çabası olan ve hatta İmam Şatibi'den sonra, Ebu İshak Eşşatibi'den sonra makasıt ilmini müstakil bilimsel bir disiplin haline getirdiği söylenen bir ilim adamı. Orada makasıd-ı şeriada yani fıkhi düşüncede, fıkhi meselelerin izahında ya da dini meselelerin izahında külli bir bakış açısını esas almak gerekir. Cüz'iyata değil, külliyata bakmak lazım. Cüz'i meseleleri değerlendirirken de dinin külli makasıdını esas almak gerekir şeklindeki yaklaşımını Kur'an-ı Kerim'e bakışını da görüyorsunuz. Hep böyle Kur'an-ı Kerim'in külli maksatlarını tespit etmeye dönük izahlarda görürsünüz. Yani ayet-i kerimeler en nihayetinde hangi değerlere, üst değerlere işaret ediyor? Buna dönük de bir değerlendirmeler görürsünüz İbn Aşur'un tefsirinde. Hatta İbn Aşur'a göre tefsir ancak ve ancak dinin, Kur'an'ın külli maksatlarının tespitine katkı sunabildiği oranda bir müstakil disiplin olma vasfını taşır. Hani geçmişten beri tefsir bir ilim midir, değil midir, müstakil bir bilim dalı mıdır, değil midir diye tartışmalar olmuştur. Bu tartışmalarda Molla Fenari'yi de etkin bir şekilde bu tartışmaların içinde görürsünüz.
Fatiha tefsirinde. Aynı şekilde İbn Aşur da tefsirinin mukaddimesinde tefsir bir müstakil disiplin olarak değerlendirilebilir mi, değerlendirilemez mi? Buna işaret eder. Der ki tefsir ancak ve ancak Kur'an-ı Kerim'in külli makasıdının tespitine aracılık ettiği ölçüde bir müstakil disiplin olma iddiası taşıyabilir. Eğer böyle bir iddiayı temellendiremiyorsa ya da buna hizmet etmiyorsa yapılan tefsir faaliyeti asla bir ilmilik vasfı taşımaz der İbn Aşur. Buradaki ilmilik derken müstakil bilim dalı olmayı kastediyorum. Bunun mukaddimesinde izahlarını görürsünüz. Dolayısıyla sürekli olarak her bir ayet-i kerimenin içerdiği değerlerinden hareketle, cüz'i değerlerden, Kur'an-ı Kerim'in sunmuş olduğu cüz'i tikel değerlerden hareketle Kur'an-ı Kerim'in telkin ettiği külli değerlere ulaşma çabası vardır İbn Aşur'da. Ve benim görebildiğim kadarıyla İbn Aşur bu anlamda Kur'an'ın en üst değerinin ıslah olduğunu ifade eder. Ve bu ıslahı da ferdi anlamda ıslah, toplumun ıslahı ve alemin ıslahı şeklinde ya da salah kavramı olarak ifade eder. Üst değer olarak bunu görür. Nasıl ki fıkhi düşüncede cüz'i meselelerden her bir nassın ya da furu fıkhayla ilgili meselenin izahında ortaya çıkan o cüz'i değerler en nihayetinde makasıd-ı şeria denen külli değerleri sonuç veriyorsa, oradaki sistem gibi fıkhi düşüncedeki bu sistem gibi cüz'iyattan külliyata gitmek ve cüz'i meseleleri okurken de dinin bu külli makasıdını, temel makasıdını dikkate alma şeklindeki yaklaşımını İbn Aşur'un tefsirinde de uyguladığını görürsünüz. Her bir ayet-i kerimeden becerebildiği kadar, ulaşabildiği kadar o ayette altı çizilen değeri tespit eder ve ayetlerde altı çizilen en çok altı çizilen değerler nedir? Onları tespit eder ve o değerler üzerinde en üst değeri tespit etme çabası vardır. Yani fıkhi düşüncedeki makasıd şeria yaklaşımını tefsire yansıtma başarısını, becerisini elde eden bir alimdir. 39 sene gibi uzun bir zaman diliminde tefsirini kaleme almış olması da bu kadar ciddi ilmi muktesebatına karşın meseleye ne kadar önem atfettiğini de gösterir. Dolayısıyla zaten hani bu tefsiri seçiyor olmamızın bir hikmeti vardır. Hiç ben izah yapmasam da siz bu seçimimizin li hikmetin, bir hikmete mebni olduğunu zaten biliyorsunuz, anlıyorsunuz ama ben yine de bu izahları yapayım dedim. Şimdi sözü fazla uzatmadan başlayalım. Tabi Mücadele suresiyle başlıyoruz. 28. cüz bu sureyle başlıyor. Daha ilk surede böyle Biraz da hani günümüzde kadın konusu söz konusu olduğu zaman bu bazı tartışmalar da devreye giriyor. Buna dönük herhangi bir telmih, bir işaret asla söz konusu değil. Az önce ifade ettiğim gibi ben 28. cüzü okuyalım diye düşündüm. Neden için onu da az önce ifade ettim. Suratul Mücadile. Tekrar altını çiziyorum. Biraz geç ilk cümlelerimin sonrasında halkaya katılan arkadaşlar olabilir. Burada bir metin okuması yapacağız. İbn Aşur'un meramını anlamaya çalışacağız. Bu çerçevede de bazı izahları tabii sizinle paylaşacağız. Rabbim tamamlamayı nasip eylesin inşallah. Hani böyle bir iş ancak tamamlandığı takdirde sonuca ulaşır. 28. cüzü İbn Aşur'dan okumayı amaçladık. Rabbim bu amacımızı tahakkuk ettirmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Dersimizin istifadeye medar olmasını ben Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Summiyet hâzihi sûretu fi kutubi't tefsiri ve fil masahifi ve kutubi's sünneti suretel mücadile. Bu sure gerek tefsir kitaplarında, gerek mushaflarda, gerekse sünnet kitaplarında, yani hadis literatüründe Mücadile suresi diye isimlendirilmiştir. Tabi bu bir kesri dali ev bi fethihi. Mücadile şeklinde dal harfinin kesresiyle de bu isimlendirme gerçekleştirilmiştir. Mücadele şeklinde fethasıyla da, ki bizim ülkemizde daha ziyade Türkiye'de mücadele şeklindeki mastar formu tercih ediliyor. Yani mücadile dediğimiz zaman ismi fail kipinde kullanmış oluyoruz malum. Mücadele dediğimiz zaman da mastar kipinde kullanmış oluyoruz. Kemen seyeti, ileride bunun detaylı açıklaması gelecek, geleceği üzere. Ve tusemma surete kad semi'a. Bu Kad Semi'a suresi olarak da isimlendirilir. Tabi buradaki surete diye okudum arkadaşlar. Aslında bunu tırnak işaretini tırnağa dikkate alarak suratu diye de okuyabilirim. Malum semma fiili iki mef'ul alır. Meçhul olarak okunduğu takdirde ilk mef'ulünü naibil fail alır. İkinci mef'ulünü de normal mef'ul olarak kullanır. Dolayısıyla surete şeklindeki okuyuşum tırnağa dikkate almayan bir okuyuştur. Ama tırnak içini bir bütün olarak okursam tüsemma suratu kad semi'a diyebilirim. O zaman iyi, öyle okuma hakkım var. وَهَذَا الْاِسْمُ مُشْتَهِرٌ فِي الْكَتَاتِبِ فِي تُونِسْ.
Bu isim Tunus'taki Kur'an eğitimi öğretimi veren işte bizdeki Kur'an kursları diyelim. Oralarda ya da oralarda esas alınan metinlerde yaygın olan bir isimlendirme. Ketatip kelimesi malum kuttabın çoğulu. Yani böyle genişçe bir mekanı ifade eder. Yani bizdeki medreseye karşılık gelen bir şeydir. Tunis. Tunus'un ben doğru okuyorumdur inşallah. Bir kesri sini, bunun bir kesrin nuni, Tunis şeklinde doğru şey kullanımı, sahih kullanımı. Biz her ne kadar Tunus diye dammeleştirsek de. Bak böylece Tunus'un aslında öğrenmiş oldunuz arkadaşlar yani. Bugün hiçbir şey öğrenmesek demek ki Tunis'miş. Evet. Ve summiyet fi mushafi Ubey ibn Ka'b suretel Zihar. Ubey bin Ka'b Hazretlerinin mushafında bu Zihar suresi olarak isimlendirilmiş. Ya bu da bize şunu gösteriyor. İşte surelerin isimleri noktasında farklı isimlendirmeler var malum. Ve bazı rivayetlerde bir surenin ismine dönük Peygamber Efendimiz'den gelen aleyhissalatu vesselam tavsifler var, isimlendirmeler var. Bir de ulema, sahabe efendilerimiz ya da sonraki alimler surenin gerek muhtevasına, gerekse içindeki bir kelimeye bakarak da bazı isimlendirmelerde bulunmuşlardır. Yani olayın bir tevkifi tarafı var sure isimlerinin. Bizzat Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından tayin edilmiş bir kısmı var. Bir de içtihadi, beşer, insani kısmı var. وَوَجْهُ تَسْمِيَتِهَا سُورَةَ الْمُجَادِلَةِ. Bunun böyle Mücadile suresi olarak isimlendirilmesinin sebebi, nedeni, niçini? لِأَنَّهَا اِفْتَتَحَتْ بِقَضِيَّةِ مُجَادَلَةِ اِمْرَأَةِ أَوْسِ بْنِ الصَّامِتِ لَدَى النَّبِيِّ. Tabi İbn Aşur leden nebi diye İbn Aşur'un metninde bu kelime hemzeli yazılı. Çünkü Verş rivayetine göre yazılmış. Dolayısıyla İbn Aşur'un metnini okurken tabi bu bir Maliki. Malikilerin kıraat tercihi, neyse şu cümleyi bitireyim ondan sonra onu söyleyeyim. Leden nebiyyi fi şe'ni muzaharati zevciha. Bunun sebebi bu surenin Evs bin Samit'in hanımının, eşinin Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda leden nebiyyi fi şe'ni muzaharati zevciha, eşinin kendisine zihar uygulaması hakkındaki işte mücadelesi, yürüttüğü mücadele ile ilgili bu konuyla başlıyor olmasından dolayıdır. Bu surenin bu şekilde isimlendirilmesi bundan dolayıdır. Aslında sure içerik itibariyle baktığımız zaman sadece bunu içermiyor. Bunu ihtiva etmiyor. Evs bin Sabit'in hanımının, Evs bin Sabit'in kendisine zihar uygulamasına bağlı olarak gelip Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a durumunu ve bunun kendisi için, ailesi için ne kadar zor bir durum olduğunu belirtmesi, bunun sonuçlarının. Orada bir tartışma, bir müzakere var. Bunun hakkında inen bir bölüm var bu surede ama hepsi bundan ibaret değil. Hepsi bundan ibaret olmamakla birlikte sureye bu kıssanın isim olarak ya da bu hadisenin isim olarak verilmiş olması surenin başlangıcının onunla oluyor olmasıdır. Evet. Şimdi az önce bir şey söyledim. Bu Maliki mezhebinin olduğu yerlerde verş rivayeti yaygındır. Bunun da sebebi vardır. Arkadaşlar kıraatlerle fıkıh mezhepler arasında, fıkhi mezhep, ameli mezhepler arasında çok güçlü bir organik bağ vardır. İlk dönemlerde ilim şehirlere nispet edilen bir şeydi. Dolayısıyla Küfe'nin bir ilmi vardı, Basra'nın bir ilmi vardı, Şam'ın bir ilmi vardı. Dolayısıyla bu ilim içerisinde şehirler, mesela Küfe fıkhını götürdüğü yere diğer ilimlerini de götürdü. İtikadi meselelere yaklaşımını da götürdü, kıraatini de götürdü. Medine gittiği yerlere hem fıkhını götürürken, dini düşüncesini götürürken aynı zamanda onun bir parçasını oluşturan diğer unsurları da götürdü. İşin bir bu boyutu var. Diğer boyutu ise malum Malikilerde amelu ehlil Medine çok önemlidir. Yani Maliki mezhebinin usul anlayışında çok önemli bir yere tekabül eder. Dolayısıyla bir şeyde bir Medine uygulaması varsa o diğerlerine öncelenir. Bu kıraat için de böyledir. İmam-ı Malik'e soruyorlar, kıraatte neyi takip edelim diye. Nafi kıraatı diyor. Niye diye soruyorlar. O da sünnettir diyor. Yani buradaki sünnetlik vasfı, yani Medine halkının uygulamasını ifade eden amelu ehlil Medine'ye işarettir. Dolayısıyla böyle fıkhi mezheplerin gittiği yerlere baktığın zaman, yani bir yerde hangi fıkıh ekolü yaygınlaşmış, hangi mezhep yaygınlaşmışsa o mezhebin bağlı bulunduğu şehrin kıraatı yaygınlaşmıştır. Mesela bugün Mısır hariç Kuzey Afrika'da Maliki mezhebi yaygın değil mi? Dolayısıyla takip edilen kıraat Kahire ekseriyetle Verş rivayetidir. Nafi kıraatı yani Medine kıraatıdır. Daha önceki dönemlerde, çok eskilerde mesela Ağlebilerin hakim olduğu dönemlerde Hanefilik hakimdi bu bölgelerde. Takip edilen kıraat Hamza kıraatıydı. Yani Küfe'nin fıkı vardı orada. Küfe fıkhını götürürken kıraatini de götürmüştü. Daha sonra işte Ağlebiler döneminde yaşanan bazı siyasi olaylara bağlı olarak halk ya da fikri tartışmalar çok üst düzeye çıkınca daha böyle sade bir anlayış, arayış içerisine giriyorlar. Böyle Malikilik orada yaygınlaşmaya başlıyor. Tabii nedenlerinden bir tanesi bu. Birden çok faktör var. Şehir fıkıhta amelde el değiştirince kıraatte de el değiştiriyor. Dolayısıyla Medine'nin fıkhı o bölgede yaygınlaşmaya başlayınca Medine'nin kıraatı da o bölgede yaygınlaşmaya başlıyor. Dolayısıyla kıraatle bu ameli mezhep arasında ciddi bir ilişki var. Ben hep bakın altını çizdim, az önce bir cümlenin altını çizdim. Eskiden ilk dönemlerde şehirler vardı. O yüzden mesela bazı alimler bir ilmi şahsa nispet etmeyi ya da bir kıraatı bir kıraat imamına nispet etmeyi çok uygun görmezler. Şehre nispet etmeyi uygun görürler. Falancanın fıkhı demeyin derler. Mesela Ebu Hanife'nin fıkhı tabirini kullanın. Fıkhı Ebu Hanife demeyin. Küfe'nin fıkhıdır Ebu Hanife'nin fıkhı derler. Ya da Asım kıraatı demeyin. Asım kıraatı dediğiniz kıraat aslında Küfe kıraatıdır derler. Dolayısıyla şehirlerin bir ilmi muktesebatı vardır. O ilmi muktesebat ilk nesiller kanalıyla, fıkhıyla, kelamıyla, rivayetiyle, kıraatıyla birlikte intikal etmiştir, aktarılmıştır. Bunu görmenin yolu, gidin bakın mesela fıkıh tarihine gidin. Küfe'nin fıkhının intikalinde aracılık eden ulemaya bakın. Gidin Küfe'nin kıraatine bakın. Küfe kıraat imamlarının ya da Küfe'deki kıraatı tabi'in neslinde o kıraatte öne çıkan isimlere bakın. Fakih, fukaha ile efendime söyleyeyim Kurra'nın aynı isimler olduğunu görürsünüz. Bu ayrışma daha sonraki dönemlerde. Şehir, şehir, şehir. Dolayısıyla aslında şehirlerin ilmi muktesebatını, meselelere yaklaşımını anladığımız takdirde mezhebiyle, kurrasıyla, kıraatıyla, kelamıyla meseleleri daha iyi anlama imkanı da buluyoruz arkadaşlar.